Evet arkadaşlar, yine cumartesi akşamındayız. Biz bu maçtan önce antrenman yapmayız diye düşündük. Öncesinde yemek yedik, bayağı yedik. Bilmiyorum bunlar yedi mi? Onun peşine çekirdek falan yaparız dedik ama bunlar dövüşmeyi tercih etti. Şimdi mideler dolu bir şekilde dövüşecekler. Göreceğiz. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Başlayalım. Sağlam bir maç istiyorum. Artık birbirimizin açığını görerek ve düşürmeye oynayalım ki yaptığımız işten bir şey anlayalım. Kombine. Biraz daha seri Tahsin. Yavaş yavaş olma. Biraz daha seri. Hızlı. Stop. Dinlenelim. Torbayı durdursana. Hazır mıyız? Keskin ve net. Başlayalım. MMA eldivenleri getiren var mı ya? Öf maşallah, hadi bakayım. Güzel bir kontra. Süper. Birazcık daha içeriden atsaydın süperdi. Bak oluyordu. Devam.
Stop. Evet, sıradaki kim? Mehmet geliyor. Evet. Hanginizi istiyorsunuz? He? Sedat otur sen o zaman. Hazır mıyız arkadaşlar? Sağlam başlayalım. Çok iyi. Stop. Evet, dinlenelim. O tekmeden emin olunca atın arkadaşlar. Laf olsun, torbada olsun muhabbet yapmayalım. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Şu anlık dövüşenler arkadaşlar profesyonel dövüşçülerimiz. Birbirlerini net bir şekilde tartıyorlar. Mehmet'in bu tayfayla ilk çıkışı gayet başarılı. Son 15 saniye.
Çok iyi. Stop. Evet. İki tarafta otursun. Evet gel Akın. Sedat gel. Bunları antrenman sonrası yani bir video sonra MMA olarak da atacağım arkadaşlar. Bu ikisi iki çılgın dövüşçü. Torbayı durduracak mısın Saim? Evet arkadaşlar başlayalım. Bazı soran arkadaşlarımız oluyor. İşte ayakları acımıyor mu? İşte vücutları acımıyor mu diye. Arkadaşlar vücudu ona göre hazırlıyoruz. Ondan sonra bu şekilde sert dövüşlüyor. Bundan sonra mesela yenilerle dövüşlüyor. Onlara vurulmuyor. Bunlar tamamen kendi klasmanında profesyoneller. O yüzden sıkıntı yok yani. Yoksa bu yumruklara, tekmelere normal bir insan dayanamaz. Stop. Evet dinlenelim. Çok iyi. Muazzam. Akın dövüşçü olmaya karar verdin sen.
Evet.
Hazır mıyız arkadaşlar? Evet başlayalım. İyi misin Sedat? Başın döndü mü? Sedat! Sedat! Stop! Stop! Otur Sedat. Onu oturttur. O duyamıyor. Oturttur onu. Barış gel. İyi değil o. Evet hazır mıyız? Başlayalım. Oturttur onu. Barış boksa girme onu. Kapalı bir şekilde sürpriz tekmelerle bitir işini.
Halime abla, buradan sana sesleniyorum. Bundan sonra Akın'a ne çay ver ne çorba ver. Bu bak görüyorsun. Nasıl nasıl vuruyor bak bak. Stop. Evet, çok iyi. Barış, sürpriz bir şey çıkarman lazım aslanım benim. Akın bugün kudurmuş. Hazır mıyız? Başlayalım. Görerek, görerek. Ortaya gelelim. Ortaya gel.
Beni şey çok sarstı.
Evet.
Orada.
Stop. Evet. Bak düşmedin ha. Aferin sana. Evet. Bugünkü videonun sonu.